Arkadaşlar merhaba. Şimdi ana arı kafesleme yönteminden biraz bahsedeyim. Kafesimiz ana arıyı sevk edeceğiz. Keklerimiz eğer direkt bu kekten koyarsanız pudra şekeri koymadan yolda erime yapıp ana arı ölebilir. O yüzden şöyle biraz pudra şekerine değirip suyunu alırsanız kekin, ondan sonra da kek bölümüne güzelce basın. Şu şekilde. Ben tek yön kullanıyorum. İki tarafını yapmıyorum. Arılar yolda sıkışmasın diye biraz daha rahat gitsinler. Biraz daha ekleyeyim. Evet, şu şekilde. Sonra biraz pudra şekeri atıyorum gene üzerine. Parmağınla biraz üzerinde gezdirdikten sonra buna yolda hiçbir şey olmaz artık. Erime yapmaz. Suyunu çünkü pudra şekeri onun alıyor. Arılar da yolda hem yapışmaz, zayi olmaz. Kimse ahşap kafes kullanıyor, plastik kullanıyor. Bende de var ahşap, plastik ama artık elime ne gelirse bunlarda da hiçbir sıkıntı yaşamıyorum yani. Zaten içinde 8-9 tane işçi. Bu kadar kek ona bir ay yeter. Bu şekilde kapağını kapatıp anarıyı işçilerin içine koyup sevk ediyorum. Herkese kolay gelsin.